Tarihte diri diri toprağa gömülen Türk hükümdarlar kimlerdi? Nasıl oldu da diri diri gömüldüler? Diri diri gömülen iki Türk hükümdarından ilki Timur'dur. Mithat Sertoğlu Diri Diri Gömülen İki Türk Hükümdarı adlı makalesinde Timur'un çok sevdiği üçüncü karısının ihanetine uğrayıp üzüntüsünden hastalanıp öldü sanıldığını ve diri diri mezara gömüldüğünü anlatır. Timur'un üç karısı vardır. Bunların üçüncüsü pek genç ve güzeldir. Timurlenk onu çok sever. Bu da diğer eşlerinin, özellikle de ilk karısının onu çok kıskanmasına yol açar. Bu genç ve güzel kadın kendisi gibi genç ve aynı zamanda çok yakışıklı olan beylerden birine gönlünü kaptırır. İki aşık gizli gizli buluşurken Timur'un ilk karısı durumdan şüphelenir ve onları takip eder. Sonunda aşıkları görür ve her şeyi öğrenir. Aynı zamanda e, aşığının bu genç kadına gönderdiği aşk dolu mektuplar ile hediyeleri odasındaki sandıkta saklama gafletinde bulunduğunu da öğrenir. Timurlenk İsfahan seferinden başkenti Semerkant'a döndüğü zaman e, ilk karısı Timur'a her şeyi anlatır. Ancak Timur, kıskançlık edersin, hem ben hatuna da beyime de güvenirim der. Timur'un ilk eşi, inanmazsan git de odasına bak, her şeyi öğreneceksin der. Timur yine inanmamakla birlikte tedbiri elden bırakmaz ve genç karısının odasına gider. Söylenenler doğrudur. Genç kadının sandığından aşk dolu mektuplar ve hediyeler çıkar. Bu kadın Timur'un ayaklarına kapanıp af dilese de ihanetinin karşılığını başıyla öder. Kadının aşığı ise Semerkant'tan kaçarak asilere sığınır ve canını kurtarır. Bu olay neticesinde Timur şeref ve haysiyeti zedelendiği için bunu bir türlü sindiremez ve hastalanarak yataklara düşer. Kısa bir süre sonra öldü zannedilerek meşhur Gür-i Emir ismi verilen türbesine gömülür. Gömüldüğü günün gecesi mezarından korkunç sesler gelmeye başlar. Ulumaya benzer feryatlar yükselen mezardan türbedarlar korkar ve derhal ulemaya haber verirler. Ulemanın tavsiyeleriyle sadakalar dağıtılır, esirler azat edilir, Tanrı'nın affetmesi için dualar edilir. Türbeden duyulan sesler giderek yavaşlar ve sonra tamamen kesilir. Herkes yaşamında kan deryasında yüzen Aksak Timur'un rahatladığını düşünür ancak Timur tıpkı Osmanlı Padişahı birinci. Mahmut gibi derin bir komaya girmiş ve ölmediği halde öldü sanılarak mezara konulmuştu. Sonra mezarda kendisine gelen Timur'un feryatları başka türlü algılanıp müdahale edilemediğinden bu sefer hakikaten pek feci bir şekilde can vermiştir. Timur'un mezarı iki defa açılmıştır. İlki Timur'a hayran olan İran Safevi hükümdarı Nadir Şah bin yedi yüz kırk yılında Timur'un mezar taşını İran'a götürürken taş kırılıp iki parçaya ayrılınca başına bir iş gelmesinden korkan Şah taşı geri gönderip yerine geri koydurmuştur. İkincisi ise bin dokuz yüz kırk birde Sovyet diktatörü Joseph Stalin Semerkant'a Mihail Gerasimov adındaki arkeoloğun başkanlığında bir heyet gönderir. Görevleri Timur'un mezarını açmak ve kemikler üzerinde bir çalışma yaparak Timur'un fiziksel özelliklerini ortaya çıkarmaktı. Gerasimov ve heyeti Semerkant'ta Özbeklerin protestolarıyla karşılanırlar. Şehrin yaşlıları Timur'un mezarının açılması halinde ülkenin başına bir felaket geleceğini söylüyorlardı. Çünkü Timur'un mezar taşındaki kitabede kim ki mezarıma saygısızlık eder Allah'ın lanetinden kurtulamaz yazılıydı. Gerasimov on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk birde Timur'un mezarını açarak kemikleri çıkardı. Kemikleri Moskova'ya götüren Gerasimov bunların üzerinde uzun uzadıya çalışmalar yaptı. Timur'un boyunun bir yetmiş üç olduğunu ve takılan Aksak Timur lakabının doğru olduğunu, zira Timur'un kalça kemiğindeki bir incinmeden dolayı her zaman topalladığını ortaya çıkardı. Kemiklerin üzerinde yapılan etlendirme tekniğinin ilk uygulayıcılarından olan Gerasimov, Timur'un kafatasını inceden inceye ölçerek yüzünün çok benzer bir kalıbını da çıkardı ve bunu bir büst haline getirdi. Timur'un Moskova'ya taşınan kemikleri seneler sonra yine Stalin'in emriyle Semerkant'a götürülüp çıkarıldığı mezara geri defnedildi.